Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi böyle bir oyun oynayacağız. Açılırsa ama internet yok herhalde. Bilmiyorum çünkü açılmıyor. Bekleyelim bir iki saniye, belki açılır. Bu bir tarafta sıcak var, bir tarafta soğuk. Vuruyorum ki telefonu açılsın. Heh, açıldı. Arkadaşlar bakın benim karakterimi Wicca Wicca Robux aldım. Bugün bu oyuna gideceğiz. Hadi bakalım biri gidelim. Öğrenci. Evet. Geldik oyunumuza. Basıyorum. Koşuyorum. Basar mısınız? Hadi ben bay bay. Ben gidiyorum. Sizi bırakıp. Yaptım ya, açacağım tabii ki.
Sonra arkadaşlar, merhaba yazdım gördüğünüz gibi. Ben sizi unutmuşum. Unutmuşum yani. Herkes bana merhaba dedi. Arkadaş olalım mı diyeceğim. Arkadaşlar, bir dakika. Hızlıca arkadaş olalım yazsana. Yok, hatta yazmayacağım.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlarımıza yardım edelim. Ha, hadi gel. Gidersen kötü olur, gel. Hadi gidelim, gidelim. Basar mısın? Teşekkürler kankişko. Aa, öldük ya. Tövbe estağfurullah. Koştur. Niye gidemiyorum? La la la. Arkadaşlar ben bu oyunu sevmedim. Sevmedim. Çıksana arkadaş gelmesi. Arkadaşlar eğer like atarsanız bu bölümden daha çok çekeceğim. Abone olursanız da polis oyunundan ve çoğu oyunundan çekeceğim. İstediğiniz bütün Roblox'ta istediğiniz bütün oyunları bana yazabilirsiniz yorumlarda. Eğer yazarsanız ben size o oyunları oynarım yani sizlerle beraber. Çok güzel olur. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak ben devam ediyorum. <laughs> Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.